Selam herkese, benimelime hoş geldiniz. Bugün sizlere yalnızca kürdan kullanarak yapabileceğiniz üç farklı nail art hazırladım. Bunların hepsi birbirinden havalı ve yapılışları da çok kolay. Öncelikle bir süredir yapmak istediğim, sizinle paylaşmak istediğim bir nail art yapacağım. Yıldızlar konduracağım tırnaklarıma. Ben güzel nude tonlu bir oje tercih ettim. Temiz bir görüntü istedim ama siz yıldızların patlaması için altına koyu bir ton da seçebilirsiniz, lacivert gibi. Beyaz bir ojenizi bir kağıda damlatın. Ardından kürdan yardımıyla gördüğünüz gibi çubuklar hafif uzun olacak şekilde artılar çizin. Boş kalan yerlere de minik noktalar kondurursanız daha güzel görünecektir. Bu nail art'ı mutlaka denemelisiniz. Denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Tasarımınızı bitirdikten sonra cila sürün. Hem tasarımınızın daha homojen görünmesini sağlayacak hem de pırıl pırıl parlamasını ve daha kalıcı olmasını sağlayacak. Bu görüntü benim inanılmaz hoşuma gitti. Taban ojemi de çok seviyorum. Aşağıda açıklama bölümündeki linke bu ojemi bırakacağım. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu modeli ben Pinterest'te gezinirken görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ona benzer bir şey yapmak istedim. Tırnağımın bir kısmına nude tonlarda oje seçtim. Diğer kısmını da beyaz kullanmaya karar verdim. Eğer one line tasarımları seviyorsanız, soyut tasarımları seviyorsanız bu nail art'ı da çok seversiniz eminim. Çift renkli yapacağım yüzük tırnağımı. Bu yüzden bir bant kullanıyorum. Eğer bandınız kağıt bant olursa ojeniz soyulmadan çıkabilir. Buradaki püf nokta ojelerinizin iyice kurumuş olması. İyice kuruduktan sonra bandı kaldırabilirsiniz. E, gereken yerlere kürdanla rötuş yapabilirsiniz. Siyah ojemi alıyorum ve kürdan yardımıyla bu deseni çizmeye başlıyorum. Fırça kullanabilirsiniz. Kürdan yardımıyla da çizebilirsiniz. Eğer çizgileriniz gereğinden fazla kalın olursa endişelenmeyin. Taban rengini kullanarak rötuşlayabilirsiniz. Çizgileri biraz daha ince gösterebilirsiniz. Şimdi ben de öyle yapacağım. Beyaz ojemi alıyorum ve inceltmek istediğim bölgeleri beyaz ojeyle düzeltiyorum. Bu şekilde çiziminiz çok daha güzel görünecek. Bu tasarıma da ben bayıldım. Bakmaktan kendimi alamadığım tasarımlardan bir tanesi oldu. Eğer siz de denerseniz yine benimle paylaşmayı unutmayın. Ve gelelim üçüncü nail art'a. Siyah ojenin üzerine kalp konduracağız. Bunu Ebru yöntemi gibi bir yöntemle yapacağız. Buradaki püf nokta ojeyi kalınca sürmek ve oje kurumadan önce üzerine dilediğiniz renkte minicik bir damla damlatmak. Ardından da kürdanı aşağı doğru hafifçe çektiğinizde kalp gibi görünecek. Bu püf noktaları dikkate alırsanız siz de başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu damlattığınız ojeye dikkat edin çünkü Oje kurumadığı için ve çok kalın aldığımız için damlattıktan sonra yayılıp büyüyecektir. O yüzden mümkün olduğunca minicik damlatmaya gayret edin. Tırnaklarımın farklı yerlerine bu kalbi konduruyorum ve görüntüsü inanılmaz hoşuma gitti. Özellikle cila uyguladıktan sonraki parlaklığı beni benden aldı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki benimelim videosunda tekrar görüşmek üzere. Herkese kocaman sevgiler.